Türk vişnesi, dalgalı üretim, sisli ihracat manzarası. Küresel vişne üretiminde tarihi bir ağırlığa sahip olan Türkiye, son 20 yılda sektörde inişli çıkışlı bir seyir izledi. Dünya çapında sürekli olarak en büyük üreticiler arasında yer almasına rağmen, son veriler üretim kapasitesi ile ihracat performansı arasında endişe verici bir kopukluk olduğunu ortaya koyuyor. Gıda ve Tarım Örgütü'nden elde edilen rakamlar, Türkiye'nin küresel vişne üretimindeki dalgalı konumunu gözler önüne seriyor. 2007'den önce, ülke güvenilir bir şekilde dünyanın en büyük 4 üreticisi arasında yer alıyor ve genellikle tonaj açısından 3. veya 4. sırada bulunuyordu. 2007 ile 2012 yılları arasında önemli bir büyüme dönemi yaşandı ve Türkiye, birincilik için yarışarak birinci ve ikinci sıralar arasında gidip geldi. Ancak, sonraki 10 yılda, 2013'ten 2023'e kadar, Türkiye'nin sıralaması düşüş gösterdi ve ikinci ile dördüncü sıralar arasında dalgalandı. 2023 yılında, bu değişkenliğe rağmen, Türkiye hala küresel vişne üretiminin önemli bir bölümünü, %13,9'unu oluşturuyordu. İkili alan analizleri, bu üretim eğilimlerine daha fazla bağlam kazandırıyor. Gıda ve Tarım Örgütü verileri, 2004'ten 2020'ye kadar Türkiye'nin vişne bahçelerine ayrılan hektar açısından dünyada 3. veya 4. sırada yer aldığını gösteriyor. Bu sıralama daha da gerileyerek 2021 ile 2023 yılları arasında 5. sıraya düştü. Yine de 2023 yılında Türkiye'deki vişne bahçeleri hala küresel ekili alanın %8,7'sini oluşturuyordu. Türkiye'nin güçlü üretim rakamlarına rağmen, vişne sektörü önemli bir engelle karşı karşıya, şaşırtıcı derecede zayıf ihracat performansı. Ülke 2023 yılında küresel üretimde ikinci sırada yer alsa da, ihracat istatistikleri bambaşka bir tablo çiziyor. Dünya Ticaret Merkezi'nden elde edilen veriler, ihracatta keskin bir düşüş olduğunu gösteriyor. Veri uyumsuzluğu Türk vişne ihracat tablosunu gölgede bırakıyor. Türk vişne ihracatı ile ilgili ticari verilerde kafa karıştırıcı bir tutarsızlık ortaya çıktı ve sektörün uluslararası satışların gerçek ölçeği hakkında soru işaretleri doğurdu.
Dünya Ticaret Merkezi'nden elde edilen rakamlar Türk vişne ihracatında bir düşüşe işaret ederken, Türkiye İstatistik Enstitüsü verileriyle doğrudan bir karşılaştırma dikkat çekici bir ayrışmayı ortaya koyuyor. Örneğin, TÜİK'e göre, Türkiye'nin 2012 yılındaki vişne ihracatı yaklaşık 751 ton olarak gerçekleşti. Ancak, Trademap.org'dan elde edilen aynı yıla ait veriler, 1,9 milyon Amerika Birleşik Devletleri doları değerinde önemli ölçüde daha yüksek bir rakam olan 1438 tonu gösteriyor. Bu tutarsızlık örüntüsü sonraki yıllarda da devam ediyor. 2022'de TÜİK 525 ton vişne ihracatı kaydederken, Trademap.org verileri daha büyük bir hacim olan 625 tonu bildirdi. Bu sayısal farklılıklara rağmen, her iki veri setinden de tutarlı bir eğilim ortaya çıkıyor. Türk vişne ihracat hacimleri, özellikle Türkiye'nin güçlü üretim kapasitesi göz önüne alındığında, düşük seviyelerde kalmaya devam ediyor. Analistler, TÜİK'ten elde edilen ve bu mütevazı ihracat rakamlarına potansiyel bir açıklama getiren verilere işaret ediyor. Son 20 yılda, Türkiye'nin vişnede kendine yeterlilik oranı sürekli olarak 101, 6 veya altında seyretti. Bu durum, Türkiye içindeki vişne tüketiminin önemli ölçüde yüksek olduğunu ve ulusal hasadın önemli bir bölümünü potansiyel olarak emerek uluslararası pazarlar için mevcut fazlayı sınırladığını gösteriyor. Dünya Ticaret Merkezi ve Türkiye İstatistik Enstitüsü arasındaki ihracat verilerindeki tutarsızlık, bu rakamları uzlaştırmak ve Türkiye'nin vişne ticaret dinamiklerini daha kesin bir şekilde anlamak için daha fazla inceleme yapılmasını gerektiriyor. Yine de, her iki kaynaktan da çıkan genel mesaj, Türk vişne sektörünün temel bir özelliğinin altını çiziyor: güçlü bir iç pazar, ihracat potansiyelini potansiyel olarak gölgede bırakıyor. Afyonkarahisar, Türkiye'nin vişne üretimindeki kalbi, üretimde değişim görüyor. Afyonkarahisar ili, 20 yıldır Türkiye'nin tartışmasız vişne üretim başkenti olarak hüküm sürüyor. Bu batı ili, 2023 yılında rekor düzeyde bir hasada ulaşarak ülke çapında sürekli olarak en üst konumda yer aldı. Geçtiğimiz yıl, Afyonkarahisar'ın vişne bahçeleri etkileyici bir şekilde 64.147 ton ürün verdi ve bu da Türkiye'nin toplam vişne üretiminin dikkat çekici bir şekilde %30,36'sını oluşturdu. Bu zirve üretim, ilin Türk vişne sektörünün lokomotifi statüsünü pekiştirdi. Ancak, son rakamlar bu yukarı yönlü gidişatta bir değişime işaret ediyor. 2024 yılında Afyonkarahisar, hasadın 57.252 ton olarak gerçekleşmesiyle üretimde bir düşüş yaşadı. Hala önemli bir hacim olmasına rağmen, bu rakam Türkiye'nin toplam vişne üretiminin %27,7'sini temsil ediyor ve önceki yılın zirvesinden kayda değer bir düşüşe işaret ediyor.
Bu son dalgalanmaya rağmen, Afyonkarahisar, Türk vişne yetiştiriciliği için kritik bir bölge olmaya devam ediyor.
Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve kanalı beğenmeyi unutmayın.